Merhaba arkadaşlar, ben MLP Applejack TV'den Applejack. Bugün sizlere yepyeni bir video çekiyorum. Şimdi bana soracaksınız bu gözlük neden Applejack'te? Çünkü o benim kanal ponim olduğu için bazı ponilerde 2-2 yaptım. Hanna'da 1 yaptım çünkü <laughs> onun gözlüğü buydu. Ama ben bu gözlüğü çok seviyordum ama belki bu eteği ona verip gözlüğü buna takarım. Eteksiz de güzel durdu aslında. Bu saç modeli MLP Honeyres TV'ye ait ama ben saç modeli bulamadığım için düşündüm. İlk saç modelini alacağım. İlk alacağım pony, üçüncü alacağım pony'yi yapacağım dedim ve Applejack yaptım. Applejack'i almam tesadüf oldu arkadaşlar. Çünkü ben bunu bir tane de kırtasiyeden gördüm. Aldım hemen. Koştum hatta. Bir baktım Applejack var. Sonra dedim ki ben bu Applejack'i alacağım. Sonra hemen aldım geldim. <laughs> Hemen aldık. Sonra bir yerlere gittik. Sonra eve geldiğimde hemen açtım. Sonra ilk saç modelim. Şimdi söyleyeyim. Şöyle bir şey işte ilk alt kuyruğu yapmıştım. Sonra bir saç modeli değiştirdim. Onun ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar biz hemen başlayalım. İyi seyirler dilerim. Bu arada kamera şöyle duraklarsa özür dilerim. Çünkü Google Plus'ı yükledim. O siteyi biliyorsunuzdur. Gerçekten iyi bir site. Fotoğraf, video vesaire her bir şeyi paylaşıp yorum atabilirsiniz. Aynen. Durumunuzu, adınızı falan değiştirebiliyorsunuz. Onun gibi bir şey işte. Neyse biz hemen filmimize başlayalım. İyi seyirler. Hemen başlayalım. Kızlar ne yapalım bilmem. Bilmem. Ha Sunset senin hani sen hep Spike'la çıkmak istiyordun ya. Şimdi ben düşünüyorum Spike'ı sana versem mi? Şimdi birkaç dakika düşüneyim. Tamam düşünün. Veriyorum. Yay, çok sağ ol kankacığım. Rica ederim. Neyse geçelim. Neyse hadi kızlar birazcık bir şeyler içelim. Aynen. Ben içmeyeceğim. Neden Anna sen hep içerdin? Bu sefer fırsatı kaçırdın. <laughs> Tamam Applejack içmeyeceğim. Sen bilirsin Rainbow Dash. Bu arada arkadaşlar bunu yanlışlıkla Hanna demiş olabilirim ama bu Rainbow Dash. Ben hep Hanna'ya alışmışım. Neden bilmem. Hadi gel Sunset. Geldim. Zaten bardak az değil miydi? Evet az. Çaylarını alırlar diyeyim ben. Hemen bir duydurup şey yapayım. Efendim başka istediğiniz bir şey var mı? Yok. Yok milyon. Hemen ben gideyim o zaman. Ah, hadi gelin kızlar film izleyelim. Pardon arkadaşlar, Applejack düştü. Eteğiyle beraber. <laughs> İşte manzarası. Ben hemen takıp geleyim. Efendim telefonunuz çalıyor. Ah, ben geliyorum kızlar. Bakalım kim arıyor.
Telefonum nerede? Efendim yatağınızın yanında, gidip konuşun. Aa, bu arada adı Twilight Sparkle. Twilight mı? Uf, o kız tarih oldu bile. Alo. Efendim Twilight. Ne? Yardımımıza ihtiyacın var. Öyle mi? Pekala. Ama yarın. Tamam. Üf, bu kız da delilik yapa yapa deli oldu ha. Pardon arkadaşlar, değil. Arkadaşlar bu arada sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Burnum tıkalı veya sanırım hasta olacağım. Öyle bir tip var çünkü üstümde. Neyse biz devam edelim. Ha, kızlar filmi mükemmeldi. Aynen. Evet. Koltuğu böyle koyacaklardı değil mi? Bu güzel bir şey bence koymaları. İyi. Tamam. Şu yastığı da çekelim ya. Uf, gıcık oldum. Onun yüzünden hiç oturamıyorum. Buraya verebilirsin. Ben zaten yatacağım ya. Ah. Ah, çok güzel. Ah. Ah. Hanna da ne kadar uykucuymuş. Aynen aynen. Arkadaşlar burada yapılacak burada. Çay çok güzel ve ferahlatıcı. Ferahlatıcı mı? Evet, Didi içiyoruz. Ice tea. Evet, ice tea. Mükemmel. Sunset, şunu doğru dürüst içer misin? Üzgünüm. Efendim tekrar Hannah Hanım'a bir telefon var. Pardon, Rainbow Dash'e bir telefon var. Ne? Bana mı? Evet efendim. Kim arıyordum? Hı, efendim hatırladım. Blythe Hanım arıyor. Telefonunu lütfen kapatır mısın? Çünkü o kızla benim aramda hiçbir şey kalmadı. Ama efendim çok önemliymiş. Kendisine göre çok önemliymiş. Lütfen gelmelisin. Ya sana mı soracağım? Gelmeyeceğim dedim ya. Ama efendim bu ciddi bir durum. Bence gitmelisiniz. Ya bundan sana ne ya? İstediğimi yaparım. Peki efendim, siz bilirsiniz. Evet ben bilirim. Tamam Anna, daha sakin. Hadi gelin kızlar odaya gidelim. Bunları kaldır minyon. Ah.
Minyon, şeyleri masadakileri de topla. Peki efendim. İyi, Minyon'u şimdi topla, bunları topla. Her şeyi ben yapıyorum ya. Biraz uyuyayım şurada ama. Ben parmağım geçiyormuş. Mutfağı başka bir yere yapsak olmaz mı efendim? Onu filmden sonra hallederiz. Şu an kayıttayız değil mi MLP Applejack TV? Evet çocuklar, şu an kayıttayız. İyi. Arkadaşlar özür dilerim, görüntü gözükmüyormuş. Şimdi fark ettim. Peki efendim, ben artık uyuyabilir miyim? Tabii, tabii, evet. Ah, şükür beni bir rahat bıraktılar. Bir dakika arkadaşlar. İnternet kafeye gittim. Facebook sayfasına girdim. Adımı çılgın diye verdim. Aa, aa, aa. Artık ben de oğlum. Tanıştım güzel biriyle. Yazışıyoruz günden güne. Ah. Neden düşürdün MLP Applejack TV? Neden? Öf, sana ne bundan Minyon? Çekil önümden. Filme devam edeceğiz. Minyon mutfakta. Ya da banyoda. Oğlum tuvalette bile mi çekim yapıyorsunuz? Evet, çekimini her yerde yapıyoruz. Ya bir çıkın şuradan ya. Üf. Neyse kızlar. <coughs> Atalım. <coughs> Sen Hanna'ya, Hanna sen şuraya geç. Tamam. Ben de şöyle geçeyim. Devam edecek. Merhaba arkadaşlar, ben Applejack. Bu filmimiz, bu bizim kaçıncı filmimiz? Galiba üçüncü filmimiz sanırım. Benim tahmin ettiğim kadarıyla. Yok 3 değil çünkü bizim MLP Sunset Shimmer TV'de bizdeydi. Ama ben yeni hesap açmadım çünkü oradaki videolarım da burada olsun istedim. Her şey MLP Sunset Shimmer diye geçen videolarım MLP Applejack diye geçmesi lazım. Ama benim için önemli değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve sonsuza kadar AJ.
Arkadaşlar ben bir şey uydurdum ama kopya olduğunu düşünenler olabilir. Onun için belki durumumda görürdüm. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben hemen söyleyeyim. Bu video kendi kanalıma aitti. Başka kanallar bu videoları asla çalamazlar. Eğer bunun kopya olduğunu düşünenler olursa hemen değiştirip yenisini uydurabilirim. Bay bay.